Peteklerin ısınma sorunu için geldim. Aynı zamanda bir su kaçağı tespiti yaptık. ECA Citius'ta bu kombi kış konumundayken bile en düşük konumda çalışır. Çünkü kış konumunda en düşük konumda da buradaki 40 derecedir. O yüzden bu petekler ısınmasını istiyorsak bunu yaz konumuna alacağız. Burada kırmızı parça var. Burada emniyet ventili dediğimiz hemen orada görünüyor. O kırmızı parçanın ucundan bir damlama gördüm. Ama şey değil. Belki bir seferle mahsus fazla su verilmiş de olabilir. Onunla ilgili herhangi bir değişime gitmeyeceğim şu anda. Kombi açık balkonda olduğu için zamanında ufak tefek su kaçakları olmuş ama kireçlenip gitmiş. Bizim asıl su kaçağımız bu vanadan kaynaklı. Bu vana bu değişecek. Değişmişken bunu da değiştireceğiz. Çünkü bu da yarın öbür gün bu da arıza verecek. Size tavsiyem bu kombinin şurada gördüğünüz gibi bu kaçak, eğer su kaçağınız şu oynar rekor, bu oynar rekorun altından geliyorsa kombide parça değişimine gidilmez. Maalesef bunu servisçi arkadaşlar yapabiliyor. Kombinin buradan altındaysa işiniz tesisatçıda. Kombi servisine bile çağırmanıza gerek yok. Bunu da YouTube'a vereceğim için çektim. Böyle detay geçtim. Hani ev sahibi görürse. Tamam.